Düzenli ara vermek. Çalışma esnasında düzenli aralar vermek, zihni dinlendirmek ve odaklanmayı korumak açısından önemlidir. Pomodoro tekniği gibi yöntemler, ders çalışma süresini verimli kullanmak için faydalıdır. Birinci zihinsel yenilenme sağlar. Uzun süreli çalışmalarda zihinsel yorgunluk meydana gelir. Düzenli aralar vermek, beynin dinlenmesini ve yenilenmesini sağlar, bu da odaklanmayı artırarak verimli çalışmayı destekler. İkinci dikkat ve odaklanmayı artırır. Kesintisiz uzun süre ders çalışmak dikkati azaltabilir ve konsantrasyonu düşürebilir. Ara vermek, dikkatin yeniden toplanmasına ve odaklanmanın güçlenmesine yardımcı olur. Özellikle Pomodoro gibi yöntemler, belirli çalışma ve dinlenme süreleriyle dikkat dağılmasını önler. Üçüncü bilgiyi kalıcı hale getirir. Beyin, bilgileri işleyip uzun süreli hafızaya aktarmak için zamana ihtiyaç duyar. Düzenli ara vermek, bilgilerin daha iyi sindirilmesine ve uzun süreli hafızaya yerleşmesine katkı sağlar, böylece öğrenilenler daha kalıcı hale gelir. Dördüncü stresi ve kaygıyı azaltır. Sürekli çalışmak, öğrencide stres ve kaygı yaratabilir. Kısa aralar vermek, rahatlamayı sağlar ve öğrencinin üzerindeki baskıyı azaltır. Bu da daha motive bir şekilde çalışmaya devam etmeyi kolaylaştırır. Beşinci motivasyonu korur. Sürekli çalışmak yerine düzenli aralarla ders çalışmak, öğrencinin motivasyonunu korur. Ara vererek zihinsel olarak yenilenen öğrenci, çalışmaya başladığında kendini daha istekli ve enerjik hisseder. Altıncı yaratıcılığı artırır. Aralar, öğrencinin konuya farklı bir açıdan bakmasına olanak tanır. Ara sırasında dinlenmiş bir zihin, yaratıcı düşüncelerin oluşmasını ve problem çözme becerilerinin gelişmesini sağlar. Yedinci enerji seviyesini korur. Uzun süre çalışmak, öğrencinin fiziksel ve zihinsel enerjisini tüketir. Düzenli aralar, enerji seviyesini koruyarak öğrencinin daha uzun süre verimli bir şekilde ders çalışmasına olanak tanır. Sekizinci kendini değerlendirme fırsatı sunar. Aralar, öğrencinin çalıştığı konuyu gözden geçirmesi ve öğrenme sürecini değerlendirmesi için bir fırsat sunar. Bu sayede öğrenci, eksik olduğu konuları belirleyebilir ve sonraki çalışmalarda bu konulara odaklanabilir. Dokuzuncu stamina ve dayanıklılığı artırır. Düzenli aralar, öğrencinin çalışma süresince kendini daha dengeli hissetmesini sağlar. Aralar sayesinde öğrenci, uzun çalışma süreçlerinde daha dayanıklı olur ve akademik yükü daha kolay yönetir. onuncu Fiziksel sağlığı korur. Uzun süre hareketsiz kalmak sırt, boyun ve göz yorgunluğuna neden olabilir.
Düzenli aralar, kısa bir yürüyüş yapmak veya gerinme hareketleri yapmak için bir fırsat sunar. Bu da fiziksel sağlığın korunmasına katkı sağlar ve genel iyilik halini destekler. Özetle, düzenli ara vermek akademik başarıyı artırmak için oldukça faydalıdır. Zihinsel ve fiziksel yenilenmeyi sağlar, motivasyonu korur, odaklanmayı artırır ve öğrenilen bilgilerin kalıcılığını destekler. Öğrencinin ders çalışma sürecini daha verimli hale getirerek akademik başarısına katkı sunar.